Geldiniz. Auto Heaven'ı sevdiğimi biliyorsunuz. Ay, yeni gelen karakterle oynadım ama kaç el oynadım artık yeter. Sıkıldım ayol. Aa, benim üstümde bu kıyafetlerim mi kalmış? Yeni katille bir kere denk geldi biliyor musunuz? Aa, yeni katil. Bu kadar olur ya. Bilemedim, ağzımı hayra mı açmalıydım acaba? Ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Oo! Her seferinde diyorum ki şu katili bir okuyucu şey yapacağım, okuyacağım özelliğini. Unutuyorum. Sadece Ace'in böyle yaptığını gördüm bir kere. Ben de yapayım dedim yani. Merhaba, beni gördün mü acaba? Aa, yandı. Yanıyormuş böyle olunca. Aa, ama <clears throat> ben ondan önce basıyorum ya Space'e. Bence yani... Neyse Betül. Şikayet etme Betül. Arkamda kırmızı ışığı bile yoktu. Bir daha izleyeceğim kayıttan. Aa, demek ki o görmüyor oraları. Yanıyor oradan geçtiğinde. Yanınca ne oluyor? Beni niye peki flashlight'la kurtarmadınız? Ben konuşmuyorum sizinle. Ama hilleyebilirsin beni. Thanks.
Niye buraya olmuyor? Hah. En azından şu aralardan giderken yanar. Yansın geceler. Vursun sabaha. Dön. Abi bir süre sonra bozuluyor bu. Yo. Yetişemeyeceğini anladı, ondan geri döndü. Yansın bu deniz. Ha bize de gözüküyor ki oraya götürelim katili. Aa, anladım. Make sense. Make sense oldu şu an. Ben de her şey oturdu yani. <gasps> Cringe. Teşekkürler. Bu arada bunlar benden önce ölmez. Hepsi cin gibi. İşte bir yaptık. İş telefonu. Work phone. Abi kamp mı yapıyorsun? Aldılar, güzel. İlginç. Ama sen ayıp ediyorsun. Bu kadar kardeşim. Aa, helal olsun. Hilli mi? Şimdi senin cezan ne oldu yani? Ben onu anlamadım. Beni kaybetmedin desem. Kaybetmedin. Ama kaybetmen gerekiyordu bence. Peki burada bir... Okey. 4 jeneratörün olması biraz üzücü. Yani kendimi hillemeden tabii ki oraya gelme... Oo, aldılar bile. Ben şuradaki jeneratörü yapmaya başlayacağım. Peki ya dediğim gibi bu Alien yandığı zaman ne oluyor? Kör mü oluyor? Stun mı yiyor? İlk defa böyle bir şey yapmışlar.
Not, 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 not cool. Bir dur sana ya. Ay, İnanılmaz bir oyun gerçek. Bunlar muhtemelen Survivor with Friends. Nerede device ekleyelim? Device, device. Aa, koşamıyorum da. Şunu jeneratör yapacağımız yere koysam. Aa, bu tek yiyormuşum ben bunu yaparken. Keşke buraya koysaydım. Karşısına çıkmayız umarım. Arkadaş bu ne hız ya? Siz birbirinizi almaktan jeneratör falan yapmıyorsunuz. Görevi vardır belki kızın. En azından bir jeneratör açacağız. Evet geliyor. Arkasında. Ay. Kör oluyordum bu arada. Divide 2. Divide 2. Sen mi yapacaksın bunu? Yapacak mısın? Yapma. Pi, ne oldu? Ne oldu kız?
Aa, işe yaramadı. Nasıl oldu o? Kime vurdu o zaman o? Garip değil mi? Anlamadım az önce neler olduğunu. Au. Ben bir şey söyleyeceğim. Millete şey yapıyorsun da. Dude. Dude, don't come here. Dude, don't, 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 don't. Exhaustion'ımı kullanamayacağım. Beni kızdıracaksın. Bugün neredeyse hiç exhaustion'ımı kullanamadım. Burada böyle olacağını biliyordum ama. Dibinde düşmüşüm. Birbirlerini heal'lemekten hal oldular. Aa, bunlar beni kurtarmayacak galiba. Ay o David. Ha, okey. Thank you David ya. Gerçi bunlar Survivor with Friends'e. Ben seni heal'leyeyim. Aa, buradan gelirse ne yapacağız? Şurada bir palet gibi bir yer olsa da heal'lensem. Bunların zamanını almak istemiyorum sürekli. Aa, öldü adam. Neyse. Burada bir jeneratör var ha. Açılmamış daha. Sesinden belli. Ah, medkit. Bu mu? Bu değil. Aa, buradan doğuyor bu adam. Ya ben ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Ne olur.
Ya düştüm ha. Burada zaten hiçbir şey kalmamıştır ki. Aman pardon. Aa düştüm. Neyse. Bir hillenemedik ha. Şu perk'ü de bir deneyemedik. <clears throat> Kısmet. Perk'ü kullanmak yokmuş kısmetimizde. Ay gerçekten hiç kullanamadım ya. En azından bir tane görev yaptık. Decisive Strike var, Dead Hard var, Windows of Opportunity, Made for This. Muhtemelen takım arkadaşları. Unbreakable varmış. Neyse. Bir hakkım daha var gibi hatırlıyordum benim. Aa, bunları bekleyemeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.